Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda şu şekil mesajları sık sık alır oldum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Ders çalışmak istiyorum. E, bu amaçla kitabı elime alıyorum. E, fakat bir iki soru çözdükten sonra sıkılıyorum ve kitabı elimden bırakıyorum. Ne yapmam lazım gibi e, soruları alıyorum. Bununla ilgili bazı önerilerim olacak. E, sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. E, ders çalışma yöntemleri e, kişiden kişiye değişebilir. Ama ben sizlere bugün bazı e, denenmiş e, taktiklerden bahsetmek istiyorum. Vereceğim bu e, taktiklerin bir kısmı e, ders çalışırken sıkıntınızı gidermeye yönelik, bir kısmı da e, ders çalışma yöntemleriyle ilgili olacak. Onun için bu videomuzu dikkatli bir şekilde dinlerseniz sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Sunacağım bu önerileri, taktikleri kendinize göre ufak değişikliklerle uygularsanız fayda sağlarsınız. Bu arada sizin de kendi bu konuda taktikleriniz varsa yorum yaparsanız ve bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz. Sevgili arkadaşlar, saatlerce masadan kalkmadan, hiç ara vermeden çalışmanın kimseye bir faydası yok. Onun yerine sık sık kısa aralar vermek hem dinlenmemizi e, sağlar hem de bize nefes aldırır. Arkadaşlar, ben gerçekten bu e, yöntemin çok faydasını gördüm. yirmi veya yirmi beş dakikalık e, kısa bir e, ders yapıyorum ve bundan sonra kendime bir on dakikalık, on beş dakikalık e, bir ara veriyorum. E, böylece e, dinlenmiş oluyorum ve çalışma hızımın da arttığını bu şekilde görüyorum. Evet sevgili öğrencilerim, ikinci taktiğimiz liste yöntemini uygulamak. Bu yöntemde kendimize göre bir program yapmamız önemli oluyor. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken çok uzun listeler yapmamamız, önem sırasına göre yapacaklarımızı listelememiz bizim için faydalı olacaktır. Çünkü planlı çalışmak bize mutlaka başarıyı getirecektir. Dağınık çalışmak insanı başarıya götürmez. Bunu unutmayalım. Demem o ki minik minik hedefler önünüze koyarsanız ve tamamladıkça da bir sonraki adıma geçerseniz bu sizin için faydalı olacaktır.
Kabul etmemiz gereken bir diğer şey ise her günün aynı verimlilikte geçmeyeceğidir. Belki fizyolojik sebepler, belki de güzel havalar bazen kendimizi çok daha e, çalışmaya hazır hissetmemize neden olabilir. Böyle günlerde kendimizi gereksiz zorlayıp moralimizi bozmak yerine çok çok basit hedefler kendimize e, önümüze koyarsak ve bunları yaparsak e, bizim için daha yararlı olacaktır. Mesela o gün sadece birkaç sayfa kitap okuyabilirsiniz ya da dersle ilgili herhangi bir şey yapmayabilirsiniz. E, bu şekilde ertesi gün e, garip bir şekilde kendinizi daha yenilenmiş ve çalışmaya daha hazır e, hissetmiş olacaksınız. Sevgili öğrenciler, masa başında geçirdiğimiz her an e, ders çalışıyor değiliz. Bunu öncelikle kabullenmemiz gerekiyor. Hele önümüzde bilgisayar, telefon varsa sandığımızdan çok daha fazla vakit gidiyor ders dışı etkinliklere. Mesela bugün şeyi öğrendim. Bir insan ömrü boyunca ortalama elli saatini rüya görerek geçiriyormuş. Çok uzun değil mi? Hani biri kalkıp hesaplasa, dese ki bir öğrenci çalıştığı sürenin X saat kadarını ders çalışıyor gibi görünürken aslında ders dışı şeylere ayırıyor. Bence yine bizi epey şaşırtacak bir sonuç ortaya çıkar. Yani masanız, çalışma odanız ya da odanızın bir bölümü sadece çalışmaya ayrılmış olsun. Kendinize ait bir odanız yoksa evin ders çalışmaya müsait bir kısmı sizin için e, ders çalışma alanınız olsun. Günün belli saatlerinde e, buraları kullanın. Orada kitap okumayın, oje sürmeyin, ciklet çiğnemeyin. Bunu yaparsanız bence dikkatiniz çok daha az dağılacaktır. Hem de verimsiz saatler geçirmeniz azalacaktır. Sevgili öğrenciler, ders çalışırken can sıkıntısının en önemli sebeplerinden biri çok da bilmediğimiz, anlamakta zorlandığımız konuları çalışmak oluyor. Anlamadıkça sıkılıyoruz, sıkıldıkça anlamıyoruz. Bu konuda size birkaç önerim olacak. Can sıkıntısının en büyük kaynağını ortadan kaldırmaya yönelik zorlandığınız konuların üstüne mutlaka gidin. Konuyu sizden daha iyi anladığını düşündüğünüz kişilerden mutlaka yardım isteyin. Ek kaynaklara mutlaka başvurun. Bir başka husus, çalışırken bazı öğrencilerimizin müzik dinlediğini görüyoruz. Sevgili öğrenciler, Çalışırken müzik dinlemenin size faydası var mı? Yoksa zararlı mı? Buna mutlaka karar vermeniz gerekiyor. Çoğu insan artık müzik dinleyerek çalışıyor. Ben de bunu gördükçe benim neyim eksik, ben de yap- yaparım diyorum ama sonuç tam bir hüsran oluyor. Elbette bu da kişiden kişiye değişir ama ben kesinlikle yapamıyorum, dikkatim dağılıyor. Siz de müzikli ders işine iyice kendinizi alıştırmadan bir karar verin. Dikkatiniz mi dağılıyor yoksa veriminiz mi artıyor? Eğer sizin daha iyi odaklanmanızı sağlıyorsa ki son derece olası, o zaman çok şanslısınız. Müzikli ders çalışmalara devam edebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, ben çalışma mekanımı sık sık değiştiririm. Ve bu galiba en sevdiğim, en işime yarayan taktiklerden biri. Can sıkıntısına da birebir. Eğer yapabiliyorsanız, dikkatiniz dağılmıyorsa dışarıda bir yerlerde çalışın. Bu taktiği bugünlerde e, uygulayamayız. Neden diye sorduğunuzu düşünüyorum. Tabii ki biliyorsunuz bu koronavirüs dolayısıyla e, insanların sokağa çıkması yasak olduğu için e, biz de mecburen evde hapis kaldığımız için e, bu taktiğimizi maalesef uygulayamıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ders konusunda ilk adımı atmak her zaman cesaret istiyor. Mesela uzun bir süredir anlayamadığınız bir konuyu tekrar çalışmak, deneme sınavındaki yanlışlarınıza geri dönmek insan için biraz zor olabiliyor. Galiba bunların normal şeyler olduğunu, her şeyi mükemmel bir şekilde bilemeyeceğimizi kabul edersek ama aynı zamanda çabalarsak işler yoluna girer diye düşünüyorum. Yazı yazmayı pek sevmeyebilirsiniz ama sık sık not almak, dersi dinlerken, kendiniz çalışırken size çok yardımcı olacaktır. Tabii bir de hepimizin hafızası sandığımızdan çok çok daha zayıf olduğunu unutmayın. Yok ben unutmam demeyin. Beni dinleyin. Ben zaten e, kağıt kalemi, yazı işlerini çok sevdiğimden kolaylıkla uyguluyorum bu taktiği. Siz de bir başlarsanız kısa zaman içinde alışırsınız gibime geliyor. Örneğin bir sınavda yanlış yaptığınız bir soru var. Defterinize tahminen doğru çözümü not edersiniz. Ama o çözümün yanına bir de kendi cümlelerinizle kendinize uyarılar yazın. Hani ciddi cümleler olmak zorunda değil bunlar. Minik hatırlatmalar gibi olabilir bunlar.
Evet arkadaşlar, mutlaka faydalı geçen, verimli geçen bir çalışma gününden sonra kendinizi ödüllendirin. Çünkü ödüllendirmek insanı motive eden unsurlardan birisidir. Ne yapabilirsiniz? E, kitap okuyabilirsiniz, televizyon izleyebilirsiniz, e, internette sörf yapabilirsiniz. Koronavirüs olmasaydı arkadaşınızla şöyle sahilde bir turlayabilirdiniz. Yani birçok şey yapabilirsiniz. E, artık kendinizi ödüllendirmek size kalmış, en sevdiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. E, ders çalışırken e, kırtasiye dünyasının size sunduğu nimetlerden e, mutlaka yararlanın. E, postitlerden, küçük kartlardan, fosforlu kalemlerden mutlaka yararlanın. Çünkü bunlar e, dikkatinizi artıran şeyler olduğu için e, bunları kullanmanız sizin için fayda sağlayacaktır. Derse ara vermek için e, yemeği bir bahane olarak kesinlikle kullanmayın. E, bu konuda çok ciddiyim. Kilo almak bir yana sağlığınız için gerçekten hiç de iyi bir durum değil bu. Aman dikkat edin. Bugünlerde uygulayamayacağımız ama taktik olarak vereceğim bir diğer e, yöntem de e, arkadaşlarınızla birlikte e, ders çalışmaktır. Tabii ki bu e, epey kritik bir e, karardır aslında. Çünkü e, birçok öğrenci ders çalışma bahanesiyle e, bir araya gelip e, saatlerce zamanlarını boşa harcayabilirler. Zaman tabii ki bu arada çok hızlı bir şekilde akıp gider. Bunun farkına varamayabilirler. Onun için arkadaşla ders çalışmak tercihi bilinçli bir tercih olarak ön plana çıkması gerekiyor. Çalışırken anlamadığınız, tam olarak kavrayamadığınız yerleri kesinlikle atlamayın. Yanınızda mutlaka bir not defteri bulundurun ve oraya notlar alın. O anlamadığınız yerler yerine oturmadıkça içiniz rahat etmesin. Açıkçası ben bu konuyu ne zaman anlamayıp aman çok da önemli bir şey değil gibi dediysem pat diye sınavda karşıma çıktı. Ee, onun için anlamadığınız konuyu kesinlikle atlamayın. Bazen öğrenciler çok iyi bildikleri, anladıkları konular üzerinde çok zaman geçirirler. Ee, ben mesela bunu lisede çok yapardım. Sözel derslerim çok iyiydi. Durup dururken ve hatta ertesi gün matematik sınavım varken kalkar coğrafya çalışırdım. Bunu yapmayın kesinlikle. Can sıkıntısından kaçmak için o gün yapmanız gerekenleri unutmayın.
Ve son olarak moralinizin çabuk bozulmasına kesinlikle müsaade etmeyin. Moralinizin bozulmasına izin verirseniz bugüne kadarki çabalarınız, emekleriniz boşuna gidecektir. Onun için moralinizi yüksek tutmaya bakın. İnsanın morali ne kadar üst seviyede olursa başarısı da o kadar üst seviyede olacaktır. Evet sevgili gençler, inşallah anlattıklarımız size bir fayda olduysa ne mutlu bana. E, videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi de belirtirseniz sevinirim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın.